Hepinize merhaba arkadaşlar. SEDAYLA Astroloji kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Günlerden tabii ki 7 Eylül. Aman ne Eylül? Eylül'ü bitirdik. Ekim ayındayız arkadaşlar. Şöyle camımı açayım sadece. Çünkü çok ses var. O sesten de rahatlanmanızı istemiyorum. Hemen kapatacağım. Evet, 7 Ekim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Benim bu cuma hepinize şimdiden hayırlı cumalar diliyorum. Hepimize sağlık, şifasını Rabbim eksik etmesin inşallah. Görüyorsunuz bugün ruj yok, allığım yok. Böyle sabahın 10'unda evden çıktık Mert'le. Neden? Çünkü Mert'im hasta. İyi ki de Mert'in 2 haftada bir boğaz yolları rahatsızlanıyor arkadaşlar. O yüzden de okula göndermedim. Ve tabii ki doktora gittik. Kulak burun boğaz doktoruna gittik. Şunu hemen bir kapatayım. Ses maşallah tam benim şey çekeceğim zaman da minibüsün geçeceği tuttu. Pardon, o yüzden. Evet, şöyle demek istiyorum. Mert'i kulak burun boğaza götürdüm. Çok da iyi bir doktorla karşılaştık. Burun içi, boğaz içi, onların hepsine baktı. Sinüzit başlangıcı dedi. Yani Mert'in sinüziti varmış. O yüzden Rabbim şimdiden şifasını eksik etmesin. Kan tahlili ve boğaz filmi çekti doktor. Saat 2'de almaya gideceğiz. İnşallah güzel haberleri alırız. Evet, hepinize hayırlı kandiller diliyorum. Rabbim tüm kandilleri ailemiz içinde karşılayıp tamamlamayı nasip etsin. En büyük dileğim de bu zaten. Evet, hepinize de hayırlı cumalar derken tabii ki SEDAYLA Astroloji kanalıysa ne diyorum? Ne kadar da geçen oldu. Yani benim herhalde biliyorlar çekim yaptığımı. Şöyle söylemek istiyorum. Hemen başka bir şeye geçerek. Evet, Ay Balık burcunda sevme sevilme vakti. Tabii ki bir 9 Ekim'de de dolunayımız geliyor. O da Zodyak'ın ilk burcu olan Koç burcunda gerçekleşeceği için cesaret, güç, liderlik, sabırsızlık, hangi evimizde dolunayımız gerçekleşiyorsa o ev konularla ilgili bazı şeylerin bitişini de bize yaşatabilir. Çünkü dolunaylar bitişleri anlatır arkadaşlar. Yeni aylarda yeni başlangıçları anlatır. O yüzden de hangi evimizde konumlanıyorsa dolunayımız o konularla ilgili bitişler, cesaret, güçlülük ve özellikle de baş ağrılarımız olabilir. Çünkü Koç baş ağrımızı da tetikleyebilir. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum ama bugün Ay Balık burcunda sevme, sevilme vakti. Sadece zihnimiz çok dağınık olabilir. Fakat sezgilerimiz çok güçlüdür. Çünkü Ay Balık'ta. Benim Natal haritamda ayım balık. Gerçekten de bütün burcumun hem güneşim ikizler, ayım balık ve yükselenim terazi. Tüm burçlarımın özelliklerini taşıyorum ve hayatta da bunları tecrübe ediyorum. O yüzden de size diyorum ki mutlaka bir natal harita danışmanlığı baktırın. Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram'ıma da bekliyorum. SEDAYLA Astroloji. Oradan bana istek atıp sizleri kabul edip oradan benimle ilgili rektifikasyon ve natal harita danışmanlığı benden alabilirsiniz arkadaşlar. Bugün gerçekten de böyle bir tuhaf hallerdeyim. Çünkü sabahın 10'undan beri dışarıdayım. Mert'i eve bıraktım kendi işlerimi halletmek için. Bugün de Butik Feel'e uğradım. Dün Özkan'la gittiğim için ama Özkan'la daha kesinlikle alışveriş, gezme, sadece dışarıda piknikti, şunda bunda Özkan'la geziliyor. Onun haricinde başka hiçbir şeyde gezilmiyor Özkan'la vallahi billahi. Ben biraz daha özgür gezmeyi sevdiğim için kendi başıma böyle daha dingin güzel alışverişler yapıyorum. Şimdi sizlere Butik Feel'den aldığım güzel takılarımı paylaşmak istiyorum. Butik Feel benim her zaman kendilerinden memnun, mutlu ayrıldığım bir butikçim. Kendilerinden de çok memnunum. Bu sefer takı aldım arkadaşlar. Ben takı çok seviyorum. Üzerimdekiler hepsi tabii ki altın ama imitasyonu da çok seviyorum. Severek de kullanıyorum. Ne zamandır şu aldığım altın küpeleri hep kullanıyorum ama bunları artık dışarı çıkarken çıkartacağım. Dışarıda almış olduğum çok tatlış küpelerimi kullanacağım. Şöyle çok tatlış çelik şöyle çivi küpe aldım. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Nasıl çok tatlış değil mi? Vallahi ben bayılıyorum gerçekten de. Çok güzel. Bir saniye. Nuray Hanımcığımı çok seviyorum. Kendisi Butik Feel'in sahibi. Bana çok güzel indirimler de yapıyor. Oranın müşterisi olduğum için. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Buradan tekrar ve şöyle çok güzel bir tabii ki yonca bir kolye aldım. Bu da çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Çünkü ismimin diğer adı da Yonca olduğu için şöyle sıra taşlı bir kolye aldım. Ve tabii ki bir de çelik çivi bileklik aldım. Bu da çok güzel. Ürünleri çok kaliteli. Hiçbir şey olmuyor. Evet, aldıklarımı ve askılıklarım da hep de Butik Feel'dendir arkadaşlar. Çok da severek ve beğenerek ilgileniyorum, alıyorum kendisinden. Hiç askılığa da para vermiyorum. Gerçekten buradan Nuray Hanımcığıma tekrar teşekkür ediyorum. Tüm ilgi ve alakasından dolayı. Evet, şimdilik benden bu kadar. Saat 2'de Mert'in tahlilleriyle doktoruna tekrar görünüp ilaçlarını yazdıracağız. İnşallah Rabbim bu mübarek günde tüm hastalara şifa versin.
Rızık kapılarımızı açsın, bizleri daraltmadan, bunaltmadan yaşatmayı nasip etsin arkadaşlar. Tekrar şimdilik benden bu kadar diyorum ama vloglarıma devam ediyorum. Lütfen alma verme dengesini unutmayalım. Ne alırsanız onu verirsiniz. Kanalıma abone olup beğen ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirim sesini de açmayı unutmayın. Görüşürüz çiçekler. Fırıncım var Aksu, şu tarafta hemen Onur'un yanında. Çok güzel bir su böreği aldım. Tabii ki her zamanki gibi kandil simidi aldım. Bir de tartolet aldım çayın yanında yemek için. Mis gibi, kendilerinden de çok memnunum. Ve ekmek olarak da tabii ki malta ekmeği alıyorum. Ondan da çok memnunum. O zaman haydi şimdi artık eve gitme zamanı. Öğleden sonra da tekrar hastaneye gidip sonuçlarımızı almaya inşallah Rabbim hayırlı haberler duyurmayı nasip etsin. Evet, merhaba arkadaşlar. Ben böyle yine arabanın arkasında oturuyorsam demek ki bir yere gidiyoruz anlamına gelir. Biliyorsunuz Mert rahatsızdı bugün. Doktora götürdük. Allah'tan her şeyi çok temiz çıktı. Sadece burnuyla ilgili sorunları var. O da alerjik bir durum. Fıs fıs verdi, antibiyotik verdi. Bir de Mert'in antibiyotiğe karşı alerjisi de var. Direkt kusma yaptığı için onu koruyucu bir ilaç da verdi. Çok şükür, bakalım bu ilaçların tedavisi eğer iyi giderse buna devam edeceğiz. Ama eğer bir değişim olmazsa tekrar ikinci kademesine geçeceğiz. Sadece burun kenarları kısmında biraz böyle sinüzit gibi, yani çok fazla değil, ilerlemiş de değil. Yani bunun önlemini almakta da fayda vardı. Evet, böyle güzel hayırlı bir günde Mevlüt Kandili'nde Özkan'ın da izni olduğu için Mert'e de epeydir hiçbir yere gidememiştik birlikte çekirdek aile olarak. Ne dedik? Tekirdağ bize yakın, bir saatlik bir yolumuz var. Orada bir yemek yiyelim. Hem de bugün kandil, aile olarak işte takılalım dedik. Öyle arkadaşlar, bunu da sizlerin bilgisini verdim. Erkekler önde, Seda arkada. Hepinize şimdiden tekrar hayırlı kandiller diliyorum. Şöyle bir yemeğe gitmeden şöyle bir deniz sahili de bir yapalım dedik. Burası Tekirdağ arkadaşlar. Bakar mısınız şuranın güzelliğine? Şöyle sizlerle de paylaşmak istedim. Tekirdağ sahilleri burası. Şöyle boydan boya buralar yazlık siteler. Yazın burada o kadar kalabalık ki anlatamam size. Şöyle denizin güzelliğini de göstereyim. Rabbim ne güzel her şeyi yerli yerinde yaratmış ve bizlere yaşatıyor. Binlerce şükürler olsun. Haydi bakalım, size bir deniz sefası olsun. Evet, biz Tekirdağ köftesi için geldik Tekirdağ'a. Özcanlar Köfte'deyiz ve burayı çok seviyoruz. Tatil dönüşlerimizde de mekanımız zaten. Şöyle biraz Ne salatasıydı bu?
Piyaz.
Piyaz.
<laughs>
Ay bir yandan unuttum. Böyle biraz patates Mert'in. Mert 1,5, biz bir porsiyon. O zaman hepimize afiyet olsun. Evet, köftelerimizi yedik tabii ki. Hayrabolu tatlısı yenmeden de olmaz. Şöyle üstüne güzel bir dondurma mı Özkan o?
Kaymak.
Kaymak, tahin, ceviz. <laughs> Ama Özkan'a bakın, bitirdi bile. Hiç nefes almadan.
5 dakika olmadı geleli.
5 dakika sürmedi yemesi. Yok canımsa ben ağır tadını çıkarta çıkarta yemekten yanayım. Buraya geldiğimizde ilk önce köfte, arkasından tatlı tabii ki. Merhaba arkadaşlar, mutlu hafta sonları. Günlerden cumartesi, 8 Ekim cumartesi. Cuma günümüzü çok güzel bir aile olarak geçirdik. Çok şükür çocuğumun tahlilleri de iyi çıkınca şöyle güzelce Tekirdağ'a gidip köftesini yedik. Bir deniz havası alıp o günümüzü hayırlısıyla, Mevlüt kandilimizi de hayırlısıyla tamamladık çok şükür. Ve bugün cumartesi günü gelmiş, hoş gelmiş. Böyle size güzel bir değişik bir meze tarifi yapacağım için bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle cevizlerimi biraz ateşte pişiriyorum ki yağı da çıksın. Daha sonrasında burada böyle süzme yoğurtlu, bir diş sarımsaklı süzme yoğurdum ve ezmiş olduğum peynirim var. Ve tabii ki kurutulmuş domates sosum var. Bunları birlikte tereyağıyla birlikte soteleyip sonra birlikte bu süzme yoğurtla peyniri birleştirip üzerine sos olarak dökeceğim. Bu arada nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet, biliyorsunuz değişik soslar yaptığımda, mezeler yaptığımda sizlerle paylaşıyorum. Hep aynı şeyleri paylaşmak istemiyorum. Bu da çok değişik, etlerin yanına, tavukların yanına akşamları sunabileceğiniz çok güzel bir meze çeşidi olsun. Tabii ki devamını yine sizlerle birlikte yapacağım. Ve arkadaşlar ay 2'yi 10 ve biraz da gökyüzü etkilerini, günün ay burcu ve gökyüzüyü biraz konuşalım, öyle değil mi? Ay 2'yi 10 geçeye kadar Ay Balık burcunda yine sevme, sevilme, şefkat, sezgilerimizin arttığı, biraz da zihnimizin dağınık, dağınık olduğu zamanlar. 2'yi 10 geçeyle 18.56'ya kadar ve ay boşluğa girecek. Ay boşluğa girdi ne demek? 5 temel açı yapmıyor demek. Yani gezegenle kontak kurmuyor demek anlamına geliyor. Bu zaman boşluk zamanlarında tabii ki yeni bir işe başlamak, yeni başlangıçlar yapmak için uygun saatler değil. Ta ki ne zaman yapıyoruz? Ay bir burca geçtiği zaman. 18.56'dan sonra Ay Koç burcuna geçiyor. Çünkü neden? Pazartesi günü de 9 Ekim'de, yani yarın bir Koç dolunayımız olacak. Koç biliyorsunuz netlik, hızlı ve biraz da agresiftir. Ve bir de dolunay olduğu için biraz bitişleri de gösterir. O yüzden diyorum ki lütfen kişisel haritalarınıza baktırın, öğrenin. 12 evde hangi burcunuz var, hangi burç konumlanmış, 12 burç, 12 ev, yükselen burcunuz, ay burcunuz, güneş burcunuz ne, bunları lütfen öğrenmenizi tavsiye istiyorum. Ve o da ben. Natal harita danışmanlığı ve rektifikasyon danışmanlığı veriyorum. O yüzden Instagram'dan bana ulaşıp DM'den iletişime geçebilirsiniz. Instagram'ımda her gün gökyüzü etkilerini anlatıyorum. Oradan da bilgi alabilirsiniz. Güneş burcunuzu, ay burcunuzu biliyorsanız ona göre oradan da takip edebilirsiniz. Ve evet, bugünün gökyüzünde biraz konuştuysam hepinize şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum ama bildirim sesini açmayı unutmayın ve alma verme dengenizi hayatınızda netlik kazandırın ki sizler de alma verme dengenizle hayatınız en üst seviyelere çıksın arkadaşlar. Hepinize mutlu hafta sonları ve tabii ki mezemize de devam. Evet arkadaşlar, ceviz ve domates kurularını ben hazır paket almıştım. Direkt güzelce doğrayıp biraz da tereyağıyla birlikte güzelce pişirdim domates kurusu ve cevizlerini. Ve burada da süzme yoğurtla birlikte peynirlerimi karıştırdım. Güzelce böyle eziyorum. Yani sarımsaklı süzme yoğurdumu ve güzelce bu karışımı üzerine dökeceğiz. Sizler için de değişik bir alternatif olsun istedim. Akşam sofralarınıza etin yanında, tavuğun yanında çok güzel yapıp değerlendirebilirsiniz. Sizin için de bir alternatif olsun istedim. Az önce de İlkay ile Zeynep geldi. Epeydir de kendisiyle görüşememiştim. Küpelerim ondaydı. Hem onu getirmek istemiş. Hem de bir kahve içip gitti çünkü kendisi 4.12. Evet, güzelce bunu eziyoruz. Evet, güzelce peyniri yoğurtla birlikte yedirdim. Şimdi tereyağıyla sotelemiş olduğum ceviz ve domates kurularını da bunun üstüne dökeceğim. Şöyle tabii ki ziyan etmiyoruz. Evet, şimdi şöyle tereyağda güzel domates kurularını ve cevizleri böyle yoğurt, peynirli ve yoğurtlu karışımıma döktüm arkadaşlar. Ve böyle muhteşem bir meze. Evet. Vallahi çok güzel oldu kesinlikle. Evet. Sosum, mezem hazır. Sizler de yapın. Instagram'da da benimle birlikte paylaşın. Evet, buyurun. Size değişik alternatif bir meze olsun. Evet, saat 3, hafta sonu cumartesi tabii ki. Birçok akşam için hazırlıklarımı yapmış sayılırım. Şu tatlış vazomu English Home'dan almıştım. İyi ki de almışım. Şimdi artık alınacak gibi değil. Sizlere ne zamandır BİM'den alışveriş yapmış olduğum takı, iplik, onları paylaşamamıştım. Ama şimdi onları gösterme zamanı. Paylaşayım ki onları yerine kaldırayım.
Evet, dün şöyle silikonlu bir kaşık gelmiş. Bunlar artık çok popüler biliyorsunuz ve de çok kullanışlı. Bunun fiyatı 26 küsür gibiydi. Şu kurutucuya koyamadıklarımı böyle koltukların üstüne koyup kurutuyorum. Çünkü kurutucu çok çekiyor. Evet, çok güzel bir kolonya gelmişti. Şöyle Eyüp Sabri Tuncer'in kolonyası gelmiş. Ben okyanus kokulusunu aldım. Gerçekten de çok güzel kokuyor. Onu da göstermek istiyorum çıkartabilirsem. Böyle tek elle nasıl iş yapıyorlar ben bilmiyorum gerçekten de ama çıkardım. Şöyle göstereyim. Bakın bunlar benim aldıklarım. Ne zamandır sizler için saklıyorum. Evet, şöyle okyanus kokulu Eyüp Sabri'nin kolonyasını aldım. Sonra şöyle, şunlar benim çok kurtarıcım tüy toplama toplarım. 2 tane aldım. Bunların tanesi 30 liraydı. Bunları hem koltuklarımın tozlarını alıyorum hem de her sabah yataktan kalktığım zaman bunların da tüy toplayarak saç, tüy ne varsa hepsini alıyor. Sonra BİM'den şöyle çok tatlış bir oje aldım Golden Rose'un ama Flormar'ın ürünlerini alamadım. Herkes kapış kapış almış. Çok tatlış küpe ve kolyesini aldım. Bunun şöyle küpesini aldım ve bir de şöyle çok tatlış bir kolyesini aldım takım olsun diye. Ve bunların fiyatı da 40 liraydı arkadaşlar. Biliyorsunuz örmeyi çok sevdiğim için ören boyanın bir de şu rengini aldım. Bunun fiyatı da 40 liraydı. Artık kaldırabilirim. Bunlar da benim duvardaki resimlerim. Bakar mısınız şu Seda'nın gençliğine? Ah Seda, ama Seda yine maşallah diyorum kendime tabii ki. Bunlar da Özkan'la, bunlar benim yeğenler. Erkek kardeşim de nasipse bu ayın 23'ünde Almanya'dan geliyor. Bunlar da 3 kuzen. Ebru'nun oğlu, Murat'ın oğlu, bu da Seda'nın oğlu. Bakar mısınız ne tatlılar, ne tatlılar. Bu da annemle teyzem tabii ki. Pamuk, sen niye konuşuyorsun? Sen neden bu kadar konuşuyorsun? Sen ben konuşurken neden bu kadar konuşuyorsun? Sen söyler misin? Sen neden bu kadar konuşuyorsun? Beni rahatsız etme lütfen. Bu, her sabah bana günaydın, ben buna günaydın diyerek, günümüz güzel geçsin diyerek başlıyoruz tatlı kuşum, cici kuşum, pamuk kuşum. Haydi hoşçakalın. Hepinize tekrar mutlu hafta sonları. Pazar gününden hepinize merhaba. Bugün Dolunay'dan hepinize merhaba diyorum. Hava çok güzel. Gerçekten de sonbaharı yaşıyoruz ama yaz havasıyla yaşıyoruz. Saat 12'ye 5 kala bir dolunayımız var. Koç dolunayımız var. Zeynep de orada oyun oynuyor arkadaşlarıyla. Ve İlkay beni kahveye çağırdı. Efendim?
Bak Zeynep beni gördü. Halasına geliyor. Gel bakayım tatlım. Size kahve içmeye. Öpeyim. Bu da arkadaşı Rana. Selamlar kızlar. Ne oynuyorsunuz?
Bir şey. Mandala boyuyoruz.
Resim yapıyoruz.
İyi hadi bakalım. Oha, o ne öyle?
İçimde bir şey var.
<laughs> Hadi gidin bakalım arkadaşınıza siz. Evet, ben kahve içmeye gidiyorum Özkan'la. O zaman şimdiden Koç dolunayımız hepimize hayırlı olsun diliyorum. Kişisel haritalarımız burada yine önemli. Her zaman söylüyorum. O yüzden bir natal harita danışmanlığı mutlaka alın diyorum arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Mutlu pazarlar. Evet, bugün hava çok güzel demiştim. Şöyle bizim yine piknik mekanımıza geldik. Bugün de Emreler bir yapalım mı piknik diye öneri sununca o zaman dedik biz de bu havaları bir değerlendirelim, buraya gelelim dedik. Biliyorsunuz bugün gökyüzünün etkisi Ay Koç burcunda, enerjik, asabi tavırlar sergileyebiliriz. Hızlı, netlik hayatımızda ön planda olacak. Ve akşam 12'ye 5 kala bir Koç dolunayı yaşayacağız. Ve 10. evde gerçekleşecek. 10. evde otorite figürleri, toplum önündeki görüntümüz, toplumdaki topluma karşı olan davranışlarımız, toplum önündeki görünme hallerimiz. Ve tabii ki her zaman söylüyorum arkadaşlar, tabii ki kişisel haritalarımız yine çok önemli. Bir danışmanlık alıp da kendi kişisel haritalarınıza baktırmayı unutmayın. Tabii ki her zaman söylüyorum. Dolunaylar bitişleri de anlatır. Hangi evde konumlanıyorsa o konularla ilgili bitişleri etkileyeceği gibi tabii ki gökyüzünün etki sert açısı da var. Mesela Şiron'la Venüs'ün karşıtlık açısı var. Bu da hangi evdeyse o konularla ilgili. Venüs biliyorsunuz aşkı, güzelliği, parayı anlattığı gibi Şiron da şifalanma zamanı diyor. Bu şekilde işte. Bakın, bakar mısınız böyle doğa harikasında kamyonlar hiç eksik kalmıyor. Evet, şöyle şurayı da göstereyim. Biz geldik, daha Emreler henüz gelmedi. Evet, dolunay hepimizin hayrına olsun diliyorum. Ve gökyüzü yolumuzu, ışığımızı aydınlatsın diliyorum arkadaşlar. Günümüz sevgiyle geçsin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni haftadan merhaba. Bugün günlerden 11 Ekim Salı. Yeni haftamız hayırlı uğurlu olsun. Seda hazırlanırken anahtarımı unutup tekrar yukarı çıktım. Ojelerimi sürmemişim. Pantolonlarımı vermem lazım. Bugün günlerden bim biliyorsunuz. Evet, böyle çok güzel hazırlandım. Şöyle kombinimi de sizlere gösteremedim ama şöyle ceket giyindim bakın. Şu içindeki de benim örmüş olduğum el emeğim, bluzum, rengarenk örmüştüm. Onu giyiyorum artık. Ördüklerimi de giyeyim, öyle değil mi? Evet, günümüze başladık hayırlısıyla. Tabii ki astrolojik olarak Seda size bilgi vermeden olmuyor. Günlerden ay boğada konforumuz, iştahımız tavan yapabilir. Konforumuz da artabilir. O yüzden maddi ve manevi kaynaklarımız ön planda. Hatta özdeğerimiz de ön planda. Çünkü boğa burcu kendimizde kraliçe gibi hissederiz ay boğadayken. Ben çok seviyorum ay boğa günlerini. Aslan burcunda yay zamanlarını da çok seviyorum. Ve Merkür Terazi burcuna geçti arkadaşlar. 30 Ekim'e kadar Merkür Terazi burcunda. Bu arada biraz da arabamı çalıştırayım. Hem sohbet edelim hem gidelim. Müziğimi de kısayım. Pantolon paçalarım vardı. Onları vereceğim. Bir de dediğim gibi Merkür Terazi burcunda, Merkür iletişim haberleşme burcumuz, biliyorsunuz benim gezegenim. İletişim, haberleşme, zihnimizin aktif olması, hızlı olması. Vallahi ben öyleyim. Zihnim çok hızlı, aktif. Benden geri kalanlara tahammülüm olmuyor mesela. O yüzden Mert'le ve Özkan'la arada tartışabiliyorum. Şöyle saçlarımı da at kuyruğu yaptım. Bu havalarda ceketle birlikte çok güzel oluyor. Kendi top küpelerimi çıkardım. Bir sürü küpem var. Onları da değerlendirmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, denge, uyum, ikili ilişkilerde ve sosyal çevrelerde Merkür terazide olduğu için arkadaşlar tabii ki 30 Ekim'e kadar bu şekilde devam edecek. Sadece denge ararken dengesiz de olabiliriz. Ona dikkat edelim. Ama denge, uyum, nezaket, ikili ve sosyal çevre ilişkilerimizde bir numara. Çünkü terazi demek denge, uyum, nezaket demek. Özkan da bu hafta işe başladı 4-12. Bu akşam da supangile yaparak vlogumu kapatıp sizlere yükleyeceğim tabii ki. Her zaman söylüyorum. Lütfen alma verme dengesini hayatımızdan eksik etmeyelim arkadaşlar. Lütfen bildirim sesini açmayı unutmayın. Alma verme dengesini hayatınızdan çıkartmayın. Ne alırsanız onu verirsiniz, ne verirseniz onu alırsınız. Ben her izlediğime ve yapılan her emeğin karşılığını veriyorum. Sizlerden de bekliyorum. Lütfen abone olup beğen ve yorum yapmayı eksik etmeyin. O zaman gökyüzü hayrımıza olsun arkadaşlar. Muah.
Merhaba. Evet, bugün vlogumu yüklemek istiyorum. Aslında bugün hatta gündüz de demiştim supangile yapacağım diye ama bugün olmayacak. Ama supangilemi yaparken sizlere tabii ki çekim yapacağım. Ama vlogumu sizlere yüklemek için bugün biliyorsunuz demiştim BİM aktüeli diye. Şimdi aldıklarımı gösterip vlogumu kapatıp sizlere yüklemek istiyorum. Evet, her hafta salı günleri BİM'e gittiğimde 350-360'dan fazla para veremiyordum. Bugün rekor kırdım. 430 lira falan para verdim BİM'e. Çünkü neden arkadaşlar? Çünkü zam gelmiş. Her şeye yine zam gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun kendi adımıza. Rabbim bu ekonomik zorlukların hepsini hayırlısıyla daraltmadan, bunaltmadan geçirmeyi nasip etsin. Diğer aldıklarımı paylaşmıyorum çünkü hepsi aynı olduğu için. Farklılık olarak şöyle yonca böyle turuncu boncukluk bir kolye aldım. Urban Care'in şampuanı gelmiş. Saç bakım şampuanı, yani bu güneş koruyucu, hatta güneş UV ışınlı. Gayet de güzel, hoşuma gitti. 35 liraydı bunun fiyatı. Ve şöyle de bir tane saç bakım maskesi aldım. Bunun da fiyatı o fiyat 26 küsür falandı herhalde. Bunu da arkadaşlar ilk önce kuru saçınıza uygulayıp sonra 5 dakika bekletip ve duruluyorsunuz. Saçınızı da şampuanlamayı unutmayın diyor. Bunları aldım ekstra olarak. Bunları sizlere de göstermek istedim. İhtiyacınız varsa gidip alabilirsiniz. Evet, bugün de tam alışverişten geldik. Mert'i aldım, eve geldim. İlkay geldi. Kahvemizi içtik. Biraz muhabbet ettik, kaynattık. Ceviz kırdık. Yani ceviz kırmadan da olmuyor. Evet, o zaman dolu dolu bir vlog geliyor tekrar size. Gökyüzünden haberlerimi de verdim bugün SEDAYLA Astroloji kanalı olarak. Gökyüzü hayrımıza olsun diliyorum her zaman için. Merkür terazide, Ay boğada, konfor, yeme, içme, maddi ve manevi kaynaklarımız ve öz değerimizin arttığı zamanlardayız. Ve Merkür terazide ikili ve sosyal ilişkilerde denge, uyum, nezaket ön planda. Sadece dengeli olurken dengesiz de olabiliriz. Buna da dikkat edelim diyorum. 30 Ekim'e kadar Merkür terazide kalacak arkadaşlar. Yükselenim terazi. Her şeyde ön planda olup plan yapmak, program yapmak, dengede uyum sağlamak, ben-sen ilişkisi, uyum, denge terazide çok önemlidir. Çünkü ben de bir yükselen terazi olarak nezaket, denge, uyum, ahenk ön plandadır benim için. O zaman ne diyorum? Lütfen kanalımı izleyen tüm arkadaşlar alma verme dengesini hayatınıza katın. İzlediğiniz zaman abone olmadan izlemeyin. Bildirim sesinizi açın.
Kanalımı da beğeniyorsanız lütfen yorumlarda da paylaşım yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Vlogumu izleyip de alma verme dengesini yaratan arkadaşlarımı buradan yürekten kutluyorum ve hepinize sevgi selamlarımı gönderiyorum. O zaman gökyüzü hayrımıza olsun derken hepinize sevgiler, saygılar. Hoşçakalın.